Evet sayın seyirciler, şimdi karşınızda
Yılın berberi.
dünyada adeta görülmemiş bir şey. Adeta Çin modeli bir berber.
Sen Mersin valla sırtında kaşıyor, kaşıyor zaten.
Evet, adam kaşınıyor mu?
Tüy bile durdurmuyorlar değil mi?
Bakın bu ne biçim kafa? <laughs>
Tüy bile durdurmuyorlar üstünde.
Evet, bu da tanımadık birisi.
Dur Mustafa dur bakayım Allah. Vallahi güzel oldu.
Ha tamam.
Bu da berberimiz adeta kesmesini bilmiyor.
Bezlerin toz fırçası düşmesin ha.
Evet.
Etme pistoleye getir.
Bezlerin toz fırçası düşmesin.
Evet, görüyorsunuz dışarıdayız. Burada inanılmaz bir atmosferimiz var.
Çekil.
Evet, adamın donu düştü. <laughs> Adamın donu düşüyor adeta. İnanılmaz.
Tarafa git kameraman.
Mükemmel bir sahne var.
Arka taraftan ne yapayım?
Adam adeta bakın. Bakın araba bakın.
Ne kaçacağım ba?
Bunlar gülüyor. Anlamadım niye gülüyor. Bakın.
Tamam gari bir şey kalmadı. Hadi yürü. Yürü.
Dur dur dur.
Acıyınca acıyı internete koy.
Evet, bu da kendini siliyor. Yok böyle bir şey dünyada. Sayın seyirciler. İnanılmaz bir şey bu. Yok, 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 yok. Yok, yok. <laughs> Evet. Sayın seyirciler. Kamera <laughs> saldırıyor. Kameraya saldırıyor.
Yalnız
Evet, fırçayı istiyor. Fırça sarı kırmızı. Yani Galatasaray oluyor. Evet, duygularınızı almak istiyoruz.
Mahmut sen şimdi tokadı yiyeceksin ama.
Tut tut.
Evet, bu sefer de kafayı yıkıyor adam. İnanılmaz.
Tamam yeter yeter.